Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ilel affi ve ilel necati ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya kerim, va'fu anna ya rahim. Vağfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey kainatın yegane Halık'ı ve maliki olan yüce Rabbimiz, cümlemize mededü inayet ve lütfu hidayet eyle, tevfik-i ilahiyene mazhar eyle ya Rabbi. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i, söylenen ilahi şerifleri, yapılan hayır ve hasenatı dergâh izzetinde maal kusur makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve sevabı Peygamber Efendimizin ve bütün peygamberlerin, cümle enbiyanın, ulemanın, şühedanın, fukahanın ve şu anda burada bulunan cemaatimizin ahiret alemine göçenlerinin cümlesinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Cümlesinin kabirlerini pürnur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Geride kalanlarımıza sağlık, selamet, sıhhat, afiyet, Müslümanca bir hayat nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım şu anda senin evine doğru yolculuğa çıkmaya niyet etmiş olan kardeşlerimizi uğurlamak üzere buraya toplandık. Bu sayimizi makbul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, sevgili Habibin sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, umreciler ve hacılar Allah'ın misafirleridir. Siz nasıl misafirinize ikram ederseniz Allah da misafirlerine ikram eder buyuruyor. Allah'ım senin misafirlerini senin evine doğru uğurlamak için şu anda burada bulunuyoruz. Bu misafirleri kabul eyle Allah'ım. Bunlara gidiş ve gelişlerinde kolaylıklar, hayırlı yolculuklar nasip eyle Allah'ım. Sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle Allah'ım. Senin Kabe'ni gözyaşlarıyla tavaf etmeyi nasip eyle Allah'ım. Safa ile Merve arasında gözyaşları dökerek sana dualar ederek say yapmalarını nasip eyle Allah'ım. Allah'ım bu kardeşlerimize ve şu anda umrede bulunanlara Hayırlı, bol, bereketli, makbul ibadetler yapmayı nasip eyle Allah'ım. Dualarını kabul eyle Allah'ım. Onları af ve mağfiretinle doyurarak gönder ya Rabbi. Allah'ım bu kardeşlerimize ve bütün umrecilerimize, kendilerine, bizlere, yakınlarına, ülkemize ve Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimize dua etmelerini nasip eyle Allah'ım. Dualarını kabul eyle ya Rabbi. Umrecilerimizin, Kabe'nin, sevgili Habibinin yüzü suyu hürmetine Allah'ım, Gazze'deki bu katliamın durmasını nasip eyle Allah'ım. Bu katliamın durmasını nasip eyle Allah'ım. Allah'ım bu katliamın, bu kanın, bu gözyaşının durmasını nasip eyle ya Rabbi. Umre'ye giden kardeşlerimize sağ selamet, dopdolu ibadet ve sevapla tekrar ülkelerine, yuvalarına dönmeyi nasip eyle Allah'ım. Döndükten sonra hayata yeniden başlamayı, yeni bir sayfa açmayı, daha güzel bir hayat yaşamayı onlara ve bu vesileyle bizlere de nasip eyle Allah'ım. Bu kardeşlerimize ve bütün umrecilerimize hayırlı rızıklar, bereket ve hayırlı yolculuklar nasip eyle Allah'ım. Gitmeyenlerimize de nasip eyle ya Rabbi. Bütün